Her her her.
Okula gideceğiz.
Evet, e, nereden böyle?
Köyden okula doğru.
Niye yol?
Ee, yol yok. Altı aydır yollar böyledir. Biz mecburen yürüyerek gidiyoruz.
Şimdi e, öbür köye kadar yaya mı gideceksiniz?
Evet.
Peki siz aynı bu şekilde mi köye geldiniz?
Evet, bu şekilde gideceğiz. Bu şekilde de geldik.
Tehlikeli olmuyor mu?
Valla tehlikeli olabilir.
Yani yırtıcı hayvanlar falan.
Ee, yok, genelde çığdan korkuyoruz.
Peki. Evet, anlatır mısın?
Biz her şeyi eğitim için yapıyoruz. Yani karşımızda engelleri aşa- aşmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki bir bölüm kızakla geldiniz, diğer bölüm e, kızakla tehlikeli mi oluyor?
Evet.
Peki, peki e, sen parken yok mu?
Yok.
Üşümüyorsun değil mi? Üşüyorsun.
Üşüyorum.
Peki e, nedir bu sıkıntı?
Aşağı. Vallahi yollarımız kapalı olduğundan dolayı öğrencileri işte böyle yürüyerek okula götürmeye çalışıyoruz. Ee, köy yollarımız genelde bu şekilde kapalıdır. Ne yapalım? Çocukları da yalnız gönderemiyoruz. Mecburen.
Hiç açılmıyor mu? Ne zaman kapanıyor, ne zaman açılıyor?
Vallahi ocaktan beri kapalıdır. Yani hiç açılmamış. Bu sene kar yağdığı günden beri kapalıdır.
Evet, yani bu çocukları ne kadar yürüteceksiniz?
Ee, aşağı köye kadar götüreceğiz. Ee, Yalova köyüne kadar.
Kaç kilometre?
Ee, yaklaşık beş kilometre.
Evet.
Orada araba bizi bekliyor. Orada da e, Yüksekova'ya götüreceğiz. Zaten bunlar yetmiş beşin e, öğrencileridir. yetmiş beş Yatılı İlköğretim Bölge Okulu var aşağıda.
Evet.
Yüksekova'da. Onları oraya götürüyoruz.
Ne ne ne?
Abi bir şey
Merhaba, kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Siz nasıl?
Nereye böyle yayan?
Köye gidiyoruz.
Öğretmen misiniz köyde?
Evet öğretmen.
Peki zor olmuyor mu?
Abi zor oluyor ama mecburuz.
Peki kolay gelsin.
Görüşürüz başım.